Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün yine bir saksı kontrolü yapalım sizlerle. Bakın badiler gayet iyi durumdalar. Bakın arkadaşlar, stali dibine düşmüş. Şurada hatta daha net. Hemen bebek vermiş. Bebek vermesi gayet kolay bir tür. Ama stali bulmak zor. Her yerde karşımıza çıkmıyor. Jelibon kadar yaygın değil. Şöyle kontrollerini de yapıyorum bir şey mi var diye. Toprak. 2-3 günde bir arkadaşlar böyle saksıları baştan aşağı bakıyorum. Bazen sizinle bakıyorum. Eğer öyle bakmadıysam mutlaka ve mutlaka böyle tek tek kontrol yapıyorum. Çünkü dediğim gibi en başında önlem önlemdir. Şu da arkadaşlar Pulvinata'nın bir türü, beyaz olan türü. Hiçbir şekilde kızarmayan bir türü. Bakın şu aldığımda bu yaprak böyleydi. Ben çiçek açmış diye özellikle aldım. Ama çürüme falan yok. Muhtemelen güneşe maruz kaldı. Bir de şurada vermikülite koyduğum türlerim vardı. Bir kısım aldım ben buradan. Hediye için aldım. Ayınıyım kivilerden aldım. Bakın kök vermiş ama bu çok geç kök verdi. Bunları saksılara alacağım. Şu hemen veriyorum. Şu Raspberry vermiş arkadaşlar. Hem de çok güzel kök vermiş. Şu Marrom'a bakayım. Evet, bu da vermiş. Hepsi arkadaşlar köklenmiş. Oo, artık sula beni diyor. Saksı toprağı al, sula beni diyor. Bakın taze taze kökler.
Bebek hali ne kadar çok şirin. Aslında bütün saksılarım sula beni diyor artık. Hemen hemen hepsi. Havai kök çıkartmaya çalışanlar var. Bunlar da artık çok susuzum deme şekli. Ama işte yani dediğim gibi susuzluktan kolay kolay ölmüyor. Size sinyal veriyor, yaprağını buruşturuyor. Gövdesinden havai kök veriyor. Yani ölmeden önce size bir sürü sinyalini veriyor. Ama suladığınızda kısa süreli çok az bir sinyal duyuyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde bitki ölebiliyor. Mensalar da burada yayıldı. Şu mesela susuzdu. Hala susuz. Hala su vermiyorum. Bakın bu da susuz kalmaya başladı. Nasıl altı turunculaşmış. Daha önce de demiştim, bitki şoka girdiğinde renk değiştiriyor. Renkleniyor. Yani kışın soğukta bitki için bir şok. Bir sıcak bir soğuk. Yani gündüz gece arasındaki fark bitki için bir şok. Güneş, fazla güneş bazı bitkiler için yine bir şok demek. Susuz kalması yine bitki için bir şok. O böyle zamanlarda bitki renk değiştiriyor arkadaşlar. Renkleniyor. Bakın mesela kamp ateşleri arkada kalmış bunlar. Yani arkada kalmış derken hep buralara bir şeyler koyuyorum. Burada örtücü tür olduğu için. Bakın hiç ışık almamış. Yeşillenmiş. Satışa getirdiğim kamp ateşine bakın. Bakın arkadaşlar. Nasıl pembe. Tam fuşya pembe. Onu da zaten hayran oldum.
Şu arkadaşlar Sedum Makinayı Tornado. Bu şekilde sattığımda birazcık ücreti pahalıya geliyor. Muhtemelen ikiye böleceğim bunu. O şekilde satışa koyacağım. Demiştim size satışa koyacağım diye. O yüzden koymadım, erteledim. Şu Ovata'dan Sunset iki tane satışa getirdim arkadaşlar. Şu benim kökleneceklerin arasındaydı arkadaşlar. Ne yaptıysam bu özel türlerden bir tek onu köklendiremedim. Biliyorsunuz özel türler almıştım. Samsun'dan gelmişti. Bir sürü minik minik çelik halindeydi. Hemen hemen hepsi köklendi arkadaşlar. Hemen hemen diyeyim, hepsi köklendi. Bir tek bu. Bunu ne yaptıysam olmadı. Muhtemelen daha kuru toprakta bekletilmesi gerekiyordu. Nem almış olabilir. O şekilde. Yani gitti. Palinalar. Bu arada gerçekten artık balkonda adım atmakta zorlanıyorum. Acil sera yapmam gerekiyor aslında. Ve bir kısım alt balkona taştığım halde ben yine burada zorlanıyorum. Çünkü komple doldum. Yani yerler falan da adım atıyorum ama siz bilmiyorsunuz nasıl <laughs> halde adım atıyorum. Şurada balkondan, alt balkondan çıkardıklarım var. Burada o şekilde. Arkadaşlar her yer dolu. Şöyle adım attım. Her yer dolu. <laughs> Yani düzen düzen yapayım diyorum ama yani düzen de yapsam yok. Çünkü kendime de almaya devam ediyorum. Yani koleksiyonumu tamamlamaya çalışıyorum. Özellikle işte özel türler adına aldıkça da yer kalmıyor.
Böyle bir siparişim var. Onu da hazırlayalım sizlerle. Ondan sonra veda ederiz. Şöyle bir siparişim var. Hanife Hanım'a gidiyor Mersin'e. Şöyle Kovata'nın Sedum'dan Cape Bianco'ydu galiba adı. Şöyle Aura. Şöyle bir Kalonşe Variegatesi, Panda. Şöyle aslan pençesi, Pollok. Bir de şöyle bir pulvinata. Şöyle hediyeler koydum. Buz çiçeği koydum. Şöyle Grapto'dan koydum. Bu Grapto arkadaşlar çilleniyor. Normal Paraguayense'nin bende saksıda olandan birazcık daha farklı. Alt tarafı turuncu sarı gibi oluyor. Çilleniyor. Havai kökler vermeye başlamış. Çünkü çok susuz bıraktım. Neden susuz bıraktım? Renklensin diye susuz bıraktım. Pulvinatalar arkadaşlar susuz kalınca da renkleniyor. Ve güneş istiyor. O zaman renkleniyor. Bakın susuz kaldı ama güneşi eksik. Ama şunu da söyleyeyim. Pulvinata'nın birkaç çeşidi var. Bunu çok soruyorsunuz. Yani tek tek fotoğraf olarak atıyorum ben size açıklamak adına. Bir gün bununla alakalı bir video çekeceğim inşallah. Yani çok aşırı benziyor. Şöyle diyeyim size, ben birebir bakarken bile zor ayırt ediyorum. Ona göre aldığınız yerlerden dikkatli bir şekilde alın. Şu arkadaşlar Set Oliver. Pulvinata Set Oliver. Kıyıları sadece kızarır. Bununla hiçbir alakası yok ama yan yana koymadığınızda benzetme ihtimaliniz olabilir kızarığından ötürü. Şu arkadaşlar, bu da çok güzel bir tür pulvinata'nın, güzel kızarır. Ruby Blush diye geçiyor. Yani büyüyünce çok daha güzel oluyor. İnanılmaz güzel bir şekilde kızarıyor. Komple kızarıyor bu. Bu Set Oliver komple kızarmıyor. Bunun kadar bordo olmuyor ama bu daha bir böyle turuncuya yakın kırmızı şeklinde kızarıyor. Çok güzel bir tür. Zor bulunan türlerden. Şimdi arkadaşlar bununla bu da başka. Aynı tür kesinlikle değil. Bakın arkadaşlar, ben yan yanayken bile çok zor ayırt ediyorum yaprak şeklini.
Ama çok dikkatli bakarsanız kesinlikle aynı değil. Hangisi aynı? Şu aynı. Yeşil. Bakın bu da yeşil. Bu da yeşil. Elinize aldığınızda zaten tüy yumuşaklığından da anlaşılıyor. Yani ayırt etmesi gerçekten zor. Şöyle bunun tüyleri daha sert. Yaprakları daha iri. Yani bunun renginde olmayacak. Nasıl renkte olacak hemen göstereyim size. Böyle olacak. Birazcık daha hatta daha da kızaracak. Çünkü burası da güneşsiz bir ortam. Demek istediğim onun renginin canlılığı. Tam canlılığı o şekilde olmuyor. Bakın. Bakın yan yana bakın. Aradaki canlılığa bakın. Bakın bu Division denilen tür. Bu da sanırım Oliver diye geçiyor ama bunun isminden tam emin değilim ama kesinlikle aynı tür değil, alt türü. Şöyle de göstereyim. Yaprak iriliği ikisi de aynı ama bu başka. Bakın. Aradaki farkı anlamışsınızdır. Bu bu şekilde kalmayacak. Bu da çok kızaracak. Ama bundaki koyuluğu yakalamayacak, bordoluğu yakalamayacak ama bu da kızaracak. Bakın canlı bir kırmızı olacak. Böyle arkadaşlar. Yok, bayağı bir susuz kalmışlar. Ben bunları hemen artık sulamam lazım. Saksılarından ayırmam gerekenler de var. Mesela bu tür bu şekilde sattığımda çok pahalı oluyor. Pembe Grapto. Onları da ayırmam gerekiyor. Şu da özel türlerden arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Aldım. Satış için almadım ama yani bilmiyorum istenir mi istenmez mi. Siz yorumlara yazarsınız. Ben ona göre gittiğimde tekrardan alırım veya bunu bölmeye çalışırım. Çünkü bazı türler gerçekten pahalı. Ben alırken bile pahalı. Yani toptan aldığım halde pahalı.
Satılırken nasıl olur, nasıl gider bilemiyorum ama kendim için alıyorum arkadaşlar. Yani isterseniz yazarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.